Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video konumuzda sizlere ülkemizin en iyi özel sağlık sigortası şirketleri hakkında bilgiler vereceğiz. Faydalı bir video olacağına inanıyoruz. Ülkemizde özel sağlık sigortaları sayesinde dilediğiniz doktor ya da sağlık kurumunu seçerek tedavi olabilirsiniz. En zor zamanların dahi büyük yardımcısı olan özel sağlık sigortaları yüksek tedavi giderlerini karşılayarak kısa sürede sağlığınıza kavuşmanızı sağlıyor. Bu sayede sağlık sigortalarıyla her an kendinizi güvende hissedebilir, herhangi bir hastalık durumunda kısa sürede tedavi olabilirsiniz. Sağlık sigortanız olmadan özel hastanelere gittiğinizde yüksek miktarda ödeme istendiğini hepimiz biliyoruz. Eğer özel sağlık sigortanız varsa ödediğiniz bedel arasında büyük fark olduğunu söyleyebiliriz. Elbette özel sağlık sigortanızın oranlarına bağlı olarak ödeme yapıyorsunuz. Ancak sigortalıysanız normalde ödenen ücretin çok altında bir meblağ ödeyerek tedavi olabilirsiniz. En avantajlı özelliği ise istediğiniz hastaneyi ve istediğiniz doktoru seçme özgürlüğünüz olmasıdır. Bu sayede özel hastanelerde en iyi hizmeti almak mümkün. Özel sağlık sigortası içeriklerine bağlı olarak yurt dışı tedavi imkanının sunulduğunu da görüyoruz. Bazı özel sigortaların seyahat ya da tatil esnasındaki hastalıklar için de tedavi seçeneği sunduğu görülüyor. Bu tür seçenekleri inceleyerek sağlığınızı güvence altına alabilirsiniz. Her an güvende hissetmenizi sağlayarak konforlu hizmet ve tedavi sunan hastanelerde sağlığınızı iyileştirmenizi sağlayan en iyi özel sağlık sigorta firmalarını ise videomuzda bulabilirsiniz. Şunu unutmayınız ki hazırladığımız video tamamen bizim tercihimize göre oluşturulmuş bir listedir, herhangi bir derecelendirilme yapılmamıştır. İşte sizler için ülkemizin en iyi özel sağlık sigortası şirketleri. birinci. Allianz. Allianz Sigorta Şirketi ülkemizin en büyük çaplı sigorta şirketlerinden biridir. Birçok sigorta seçeneği sunan Allianz dünyanın en güçlü sigorta şirketleri arasında yer alıyor. bin dokuz yüz yirmi üç yılından bugüne yetmişten fazla ülkede güvenli hizmet veren şirketin ülkemizin en iyi sigorta şirketlerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Birçok sigorta seçeneği sunan Allianz uluslararası düzeyde güven duyabileceğiniz bir sigorta şirketidir. Allianz özel sağlık sigortaları ise en seçkin sağlık kurumlarında kaza ya da hastalık için tedavi olmanızı sağlıyor. En modern yöntemlerle hizmet almanızı sağlayan ve maddi kaygı duymadan tedavi olmanızı sağlayan Allianz poliçede belirtilen limitler doğrultusunda her an hizmet almanızı sağlar.
Özel sağlık sigortaları tamamlayıcı sağlık sigortası ve modüler sağlık sigortası seçenekleri olarak sizlere sunuluyor. Allianz özel sağlık sigortası yaptırırken tüm ayrıntılarıyla poliçeleri inceleyerek kendiniz ve aileniz için en uygun özel sağlık sigortası ya da tamamlayıcı sağlık sigortasını yaptırabilirsiniz. İkinci. Bupa Acıbadem Sigorta. Bupa Acıbadem Sigorta sağlıklı ve mutlu bir yaşam sürdürmenizi amaç edinen sizlere sağlık güvencesi sunan en iyi sigorta şirketlerinden biridir. yirmi yılı aşkın süredir hizmet veren Bupa Acıbadem Sigorta ihtiyaçlarınıza uygun sağlıklı çözümler sunuyor. Aynı zamanda kendiniz için ve ailenizin her üyesi için ayrı teminatlar seçebileceğiniz birçok sağlık sigortası seçeneğini sizlere sunuyor. Anlaşmalı sağlık kuruluşlarında isteğe bağlı olarak şekillenen teminat yapısıyla sizlere sunulan sigortalar ihtiyaçlarınız ve bütçeniz için en uygun seçeneklerle karşımıza çıkıyor. Bu sayede kişiye özel çözüm sunan Bupa Acıbadem Sigorta sağlıklı yaşama dair alacağınız hizmeti özelleştirerek her an güvende ve sağlıklı hissetmenizi sağlayacak en iyi özel sağlık sigorta şirketlerinden biridir. Üçüncü. AXA Sigorta. AXA Sigorta özel sağlık sigortaları ve tamamlayıcı sağlık sigortaları için en çok tercih edilen şirketlerden biridir. AXA'nın anlaşmalı olduğu hastanelerde konforlu hizmet almanızı sağlayan özel sağlık poliçelerini sizlere sunuyor. Aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek dijital sağlık sigortasını sizlere sunmakta. Dijital sağlık sigortası kapsamlı dijital muayene olmanız için Amerikan grubu hastanelerde dilediğiniz yer ve doktorla yatarak tedavi olmanızı sağlayan bir sigorta seçeneğidir. Anlaşmalı özel hastanelerden limitsiz yararlanmanızı sağlayan dijital sağlık sigortası ülkemizdeki ilk ve tek dijital sağlık sigortası olarak karşımıza çıkar. Dördüncü. Anadolu Sigorta. Anadolu Anonim Özel Sağlık Sigortaları tamamlayıcı sağlık sigortaları konusunda en çok tercih edilen sigorta şirketlerinden biridir. Sağlık sigortası ürünleri sayesinde kendinizi güvence altına almanızı sağlayan ve hastalık kaza durumlarında sizleri koruyan seçenekleri sunar. Aynı zamanda tedavi süreçlerinde ve acil durumlarda tedavi masraflarını düşünmeden konforlu hizmet almanızı sağlar. Anadolu Sigorta Tamamlayıcı Sağlık Sigortası, Bireysel Sağlık Sigortası, Riskli Hastalıklar Sigortası, Mehmetçik Tamamlayıcı Sağlık Sigortası, Yabancı Uyruklular Sağlık Sigortası gibi birçok seçeneğiyle en uygun sigortayı seçmenizi sağlıyor. İhtiyaca uygun sağlık sigortası sayesinde kendinizi güvence altına almanızı sağlayan Anadolu Sigorta bin dokuz yüz yirmi beş yılında Mustafa Kemal Atatürk tarafından kurulan Türk Sigorta Şirketi olarak sizlere hizmet veriyor. Beşinci.
Mapfre Sigorta. Mapfre Sigorta özel sağlık sigortaları ve tamamlayıcı sağlık sigortaları olmak üzere birçok sigorta seçeneğine sahip sigorta şirketidir. Kendinizi güvence altına almanızı sağlayan Mapfre Sigorta çok uluslu İspanyol şirketidir. bin dokuz yüz kırk sekiz yılından bugüne hizmet veren sigorta şirketi yatarak tedavi, ayakta tedavi, annelik teminatı, destek ayakta tedavi, yurt dışı tedavileri ve Mapfre Sigorta bebeği gibi birçok sigorta seçeneğine sahiptir. Mapfre sağlık sigortaları yaşınız, cinsiyetiniz ve sağlık geçmişinize bağlı olarak poliçenizi belirleyerek kendinize en uygun sağlık sigortanızı oluşturmanızı sağlar. Anlaşmalı özel hastanelerde hizmet almanızı sağlayan özel sigorta seçeneği ise S G K'lı olmasanız dahi faydalanabileceğiniz bir sigorta seçeneğidir. Bu sayede özel hastanelerde konforlu tedavi süreçlerinde hizmet alarak sağlığınızı iyileştirmenizi sağlıyor. altıncı. Türkiye Sigorta. Türkiye Sigorta limitli ve limitsiz teminat seçeneklerini sizlere sunarak konforlu sağlık hizmeti almanızı sağlayan en iyi şirketlerden biridir. elli beş yaşını aşmayan herkesin özel sağlık sigortasından faydalanma hakkı olduğunu görüyoruz. Türkiye Sigorta, Güneş Sigorta, Halk Sigorta ve Ziraat Sigorta'nın birleşmesiyle iki bin yirmi yılından bugüne güvenilir hizmet almanızı sağlıyor. Ayakta tedavi teminatları içerisinde yer alan Türkiye Bebek Kontrol Monografisi ve Check-up gibi birçok seçeneği sunan Türkiye Sigorta ülkemizin en güvenilir ve en iyi sigorta seçeneklerinden biridir. Ülkemizin güvenilir ve en iyi şirketleri arasında yer alan üç şirketin birleşimiyle sağlığınızı güvence altına almanızı sağlar. yedinci. Ray Sigorta. Sağlığım Rayında özel sağlık sigortası anlaşması olan ya da olmayan tüm kuruluşlarda tedavi olmanızı sağlayan en iyi özel sağlık sigortası şirketlerinden biridir. Ayakta ya da yatarak tedaviler, muayene, tahlil, ilaç ya da aile sağlık ihtiyaçları için en iyi özel sağlık sigortası seçeneklerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. İhtiyaçlarınıza ve bütçenize en uygun sağlık kuruluşu seçeneklerini sizlere sunan Ray Sigorta sizlere göz, diş ve doğum teminatı ekleme imkanlarını da sunuyor. Sağlığım Rayında özel sağlık sigortası yılda bir kez ücretsiz diyetisyen check-up, kırk yaş üstü mamografi ve P S A ölçümü ve psikiyatrik muayene imkanlarını da sunar. Yaygın Sağlık Kuruluşu A ihtiyaca uygun paketler ve talepleriniz için hızlı dönüş sağlayan Ray Sigorta bin dokuz yüz doksan yedi yılından bugüne hizmet veren en iyi özel sağlık sigortası seçeneklerinden biridir. sekizinci.
Groupama Sigorta. Groupama güvencesiyle sağlığınız için en iyi seçenekleri sunan sigorta şirketlerinden biridir. Özel sağlık sigortası seçenekleri farklı bütçe ve ihtiyaçlara uygun olarak tasarlanarak sizlere sunuluyor. Hastalık riskleriniz için maddi güvence sağlayarak konforlu hizmet almanızı sağlayan Groupama Sigorta anlaşmalı sağlık kuruluşlarından düşük ücret ya da ücretsiz şekilde hizmet almanızı sağlıyor. Groupama özel sağlık sigorta seçenekleri ise Groupama Pozitif Turkuaz Pozitif K Plus, K bir, K iki, Groupama Pozitif E, Groupama Pozitif G, Groupama Pozitif F olarak karşımıza çıkıyor. Özel sağlık sigortaları yanı sıra tamamlayıcı sağlık sigortaları da mevcuttur. Tamamlayıcı sağlık sigortaları ise S G K'yı kullanarak özel hastanelerde fark ödememenizi ve konforlu hizmet almanızı sağlıyor. Tamamlayıcı sağlık sigortaları sayesinde de özel hastanelerin üstün hizmetinden faydalanabilir, yatarak ya da ayakta tedavi olabilirsiniz. dokuzuncu. Katılım Sigorta. Katılım Sağlık sizlere birçok sağlık sigortası seçeneği sunuyor. Sağlığınızı güvence altına alarak konforlu şekilde tedavi olmanızı sağlayan katılım sağlık paketleri ve seçenekleriyle oldukça avantajlı şirketlerden biridir. Tam katılım sağlık sigortası, yurt dışı seyahat sağlık sigortası, bireysel özel sağlık sigortası, gülümseten tamamlayıcı sağlık sigortası, acil sağlık sigortası ve misafirim güvende sağlık sigortası seçenekleriyle sizlere birçok seçenek sunuyor. Katılım Sağlık bireysel özel sağlık sigortası ise geniş kapsamıyla sizlere sunulan seçeneklerden biridir. Öncelikle sizlere üst segment hastaneler dahil birçok seçenek sunuluyor. Aynı zamanda ücretsiz asistan hizmetlerinden faydalanarak acil ambulans ve tıbbi danışmanlık hizmetlerine sahip olabilirsiniz. Vergi avantajı ve faizsiz sigorta anlayışıyla karşımıza çıkan bireysel özel sağlık sigortası sağlığınızı güvence altına alarak her an konforlu şekilde tedavi sunan bir hizmettir. onuncu. Demir Sağlık Sigorta. Demir Sağlık Sigortası hayata güvenle sarılmanız ve hayata olumlu bakmanız için özel sağlık sigortalarını sizlere sunuyor. Kişiye özel sağlık poliçeleri sayesinde sağlığınızı güvence altına alabilirsiniz. Sizlere sınırsız yatarak tedavi imkanı sunan ve üç yıl sonunda ömür boyu yenileme imkanı sunan Demir Sağlık Sigorta avantajlı sigorta şirketlerinden biridir.
Demir Sağlık Sigorta'nın sağlık özel sağlık sigortası için sunduğu yaş aralığı ise on sekiz ile altmış yaş arasıdır. Aynı zamanda Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasına sahip olanlar ve yabancı kimlik numarasına sahip olanların başvurabileceği bir sigorta seçeneğidir. Sizlere sunulan özel sağlık sigorta seçenekleri ise Equinox Plus özel sağlık sigortası, dijital özel sağlık sigortası ve Demir özel sağlık sigortası olmak üzere üç grup halinde karşımıza çıkar. Tüm seçenekleri inceleyerek kendinize ve ailenize en uygun özel sigortayı seçebilir, sağlığınızı güvence altına alabilirsiniz. Özel sağlık sigorta şirketi seçerken nelere dikkat etmeliyiz? Tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortası. Tamamlayıcı sağlık sigortası ve özel sağlık sigortası farklı şeylerdir. Seçim yapmadan önce bu etkeni göz önünde bulundurmalısınız. Özel sağlık sigortası bireyin genel sağlık giderlerini karşılayan sigorta seçeneğidir. Hastalık, acil durumlar ve ameliyat gibi durumları kapsayan bir sigortadır. Tamamlayıcı sağlık sigortaları ise temel sağlık sigortanız tarafından karşılanmayan masraflara ek olarak alınır. Ödeme şartları ve limitleri. Ödeme şartlarını dikkatli bir şekilde incelemelisiniz. Ciddi sağlık sorunları için yetersiz kalan limitler söz konusu olabilir. Bu durumda ödeme şartlarını ve limit şartlarını iyi incelemek önemlidir. Kapsam ve teminat. Sağlık sigortası poliçenizdeki kapsam ve teminatları incelemeniz önemlidir. Kapsamlı sigorta poliçesine sahip şirketleri tercih ederek sağlık harcamalarının daha iyi karşılanmasını sağlayabilirsiniz. Prim maliyeti. Özel sağlık sigortası seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli şey prim maliyetidir. Ancak düşük prim maliyetli bir seçeneği tercih ettiğinizde düşük kapsamlı ve limitli seçeneklerle karşılaşabilirsiniz. Bu durumda kapsama alanı en yüksek poliçelerin düşük primli seçeneklerini tercih etmeniz önerilir. Güven ve itibar. Özel sağlık sigortası için şirket seçerken elbette güvenilir ve itibar sahibi şirketleri tercih etmelisiniz. Uzun yıllardır güvenle hizmet veren ve poliçe sahibi için daha güvenilir bir seçenektir. Anlaşmalı sağlık kuruluşları. Özel sağlık sigorta şirketi seçerken dikkat etmeniz gereken en önemli etkenlerden biri de anlaşmalı sağlık kuruluşlarıdır. Sigorta şirketinin anlaşmalı kurumlarını mutlaka incelemeniz önerilir. Acente ve müşteri hizmetleri. Değişiklik hasar durumlarında müşteri hizmetleri oldukça önemlidir.
Kısa sürede hızlı çözüm alabileceğiniz, iletişim kurabileceğiniz sigorta şirketlerini tercih edebilirsiniz. Bu sayede kısa sürede yardım alabilirsiniz. Bugünkü videomuzda sizlere ülkemizin en iyi özel sağlık sigorta şirketleri hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur.
Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.